İyi günler arkadaşlar. Bugün size evdeki malzemelerden pratik hemen çabucacık bir türlü tarifi vereceğim. Etli türlü. Önceden pişmiş etim vardı kavrulmuş dolapta. Çok az da ondan kalmıştı. Onu da ekleyeceğim içine. Sebzelerim işte görüldüğü üzere kimisi sararmış ama israf etmeyeceğim. Hepsinden karışık pratik yarım saatte çok kolay bir türlü yapacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi bekliyorum. Biberlerimizi orta boy türlülük normal şekilde doğradım. Patlıcanımızı da aynı şekilde kırmızı biberimizi içine bir tane patates doğradım. Yarım kelle soğan, 2 tane domates. Hepsini güzelce doğradım ve yıkadım arkadaşlar. Kolay, pratik, hemen yaz mevsimi zaten şimdi. Kolay, pratik. İçine de kavrulmuş etim vardı, onu da koydum. Değerlendirdim. Yani az ondan az ondan bir tencere yemek çıkarttım arkadaşlar akşama. Pratik, türlü, çabucacık, kolay. Patlıcanları da doğradım. Görüldüğü üzere bakın böyle. Küp küp doğramadım. Böyle daha çabuk olsun diye yani az şey doğradım. Böyle doğradım. Yarım kilo biber, bir tane patlıcan, bir tane patates, yarım kelle soğan, 2 tane domates. Güzelce suya koydum onları. Yarım kelle büyükçeydi de o yüzden yarım doğradım. Yarım kelle soğan. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ koydum tencereye. Soğanımı doğradım. 2 tane domatesimi doğradım. Yarım kaşık salça kattım, biber salçası. Kavrulmuş etim vardı. Çok az, 100 gram kadar ancaydı. İçinde bir renk olsun diye. Onu kattım. Suya koyduğum biberimi, patlıcanımı, patatesimi. Bir tane de kapri biberim vardı dolapta. Arta kalan sebzelerden. Hafta sonu şimdi malum. Güzel bir türlü yemeği yaptım hemen akşam pilavının yanına. İçine kırmızı toz biber acı, pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir diş de sarımsağı ince ince doğradım. Kısık ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Kısık ateşte pişirmemin sebebi de kendi kendine sulansın, kendi suyuyla pişsin diye. Bakın görüldüğü üzere kaynıyor şu anda. Çok da güzel gözüküyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evdeki sebzelerimizden 3 ondan 2 ondan pratik. Akşam yemeğine 5-6 kişilik pilavın yanına türlü. Az ondan az ondan çok pratik ve bereketli bir yemeğimiz oldu. Acı severlerse acısını daha bol katabilirler. Pilavımızın yanına çok güzel yemek. Yanına da bir cacık olursa ya da yoğurt ya da ayran çok güzel olur. Afiyet olsun arkadaşlar. Beğeni ve takiplerinizi bekliyorum inşallah hayırlısıyla.